Merhaba dostlarım. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz kendimizi geliştirmiştik. Bugün takılarıma ağırlık vereceğim. Takı almaya çalışacağım. Elimizi zaten biraz bir tık kuvvetlendirdik. Level almaya çalışacağız. Takılarımızı ufak tefek yapmaya çalışacağız. Hadi gidelim. Hep beraber yapalım. Mecbur almak zorunda kaldım. Bugün güzel bir şeyler yapacağız ama <laughs> neler yapacağız ben de bilmiyorum. Bodozlama giriyoruz, oynuyoruz. Hedefimiz yok şu an için. Ama ilerleyen zamanlarda biraz geliştiğimiz zaman hedef koyacağız kendimize. Hızlı güzel şeyler yapmaya çalışacağız. Bir tane kırdırmalık şelimiz vardı burada. Bunu aslında Maradona gidip bir kırdırsam güzel olacaktı. Ama ondan önce hemen şuradan bufflarımızı basalım. Hızlıca hemen bunu bir yapalım. Şu an bir karar değiştirdim. SV bitmesine 5 dakika var. 5 dakika hemen şuradan Magetron'larda bir ufak bir farm yapabilirsek küçük çaplı bir onu deneyeceğim.
Hiçbir şey alamadık dostlar. Ufak tefek çöp. Başka bir şey yok. Buradan gidelim, takımızı alalım. Şimdi nasıl yapacağız, ne yapacağız onu da bilmiyorum. <clears throat> Int Priest daha önce hiç oynamadım. Gerçekten hiç oynamadım. STR Priest oynadım ama çok basit ya. STR Priest'e ne CZ'ye çıkabiliyoruz ne başka bir şey yapabiliyoruz. Güzel, eyvallah. Çok güzel ataklar yapıyor ama bir yere kadar. Mecbur bu şekilde devam edeceğiz. Int Priest öğreneceğiz. Bunun başka yolu yok. Buraya aldık. Bir ton atayım. Burada görevlerimiz var mı? Ork talisman. Bunları aslında kasabiliriz biraz. Batalyon. Aa, mezarlık. Evet. Mezarlığa gitmemiz lazım. Kesinlikle. Kaç tane var? 2 tane. Bundan birazcık daha kasacağım ileride. Rottaniye 3 tane. Ben mezarlığa gideyim. Burada kimse yok mu ya SV isteyecek? Vay arkadaş. Koskoca oyunu bitirdiler be. Mecbur bir tane daha SV almam gerekiyor. Yapacak hiçbir şeyim yok. Şuradan hemen hızlıca bir üstündeki çöpleri bir satayım. Ufak tefek. Para etseniz şaşardım zaten.
Anlamıyorsunuz beni. Premiumsuzluk çok zor. Al. Geldiler. Buradan hemen görevleri yapacağım. Oradaki görevleri de. Artı 8 kasmayı deneyeceğim. Bugün pazara bırakacağım artı 8'i. Bakalım. Ufaktan bir para yapmam lazım birikem. Kesebiliyoruz mu? Yemeyelim inceden. Ha, kuçu kuçu. Peşimden niye geliyor? Gel, heh. Oldu mu? Batarya. Hocam çok zor ya. Nereye gidiyorsun acaba? Acaba nereye gidiyorsun? Gel. Battal amca. Battal amca. Battal amca. Battalyon kağıdı var mı? Bak Malis'te ne kadar fark ediyor. Görüyorsunuz değil mi? Çok fark ediyor ya. Malis'i çakıyorsun, daha hızlı öldürüyorsun hocam. <laughs> Ben bunları kesesiye kadar hemen bir tane daha çıkıyor ya. Gel de çıldırma ya. Hadi amcam gel bakayım sen de buraya. Olmuyor. Malissizlik çok zor.
Abi işin en kötüsü kitap da bitiyor. Sıçtık. Paramız yok. Kitabımız yok. Ne yapacağız böyle? He? Dostlar söyleyin bana. Gaza geldik, sıfırdan seri açalım dedik. Paramız yok, pulumuz yok. Fakir fukarayız. Ne olacak? Nasıl devam ettireceğiz? Şöyle bir şey HPMP dönerek yapabilir miyiz? Böyle de HP yerinde sayıyor. Ha? Ulan oğlum var ya. Ben diyeceğim niye kesemiyorum ya? Hayır arkadaşım, sen buraya, sen de buraya, sen de buraya gel.
Geçiyor önümden gül yüzlü bahtiyar. Suçu saz çalmakmış öğrendiği kadar. Elimi de kırıyorsun bak sen. Çakala bak sen çakala. Teşekkür ederim bu zamana kadar bana hizmet ettiğin için.
Şimdi kaydı durduruyorum ben arkadaşlar. Biraz silver kasayım. 7 tane gerekiyor. Ondan sonra görev verirken gösteririm. Dostlarım şimdi 7 tane daha bundan kastım. Görev şeylerimiz var. Hemen onları da verelim. Ork talisman veremeyeceğiz maalesef. Battalyon. Verelim battalyonu. 7 tane. Bunu da verelim. 3 tane gözümüz olacaktı. Evet. Bunu da verdik. Şu an 49 level olduk. Lardorklardan gidelim kasalım hemen. Bu üstümüzde kalanı bankaya, bunu da bankaya, bunu da bankaya atalım. Şunu bir satayım. Ben Lardork talisman kasayım. Ondan sonra tekrardan kayda girelim. Arkadaştan müsaade istedik ama sanırım AFK. Geniye farma bırakmış. Yapacak bir şey yok. Daha sonra yapacağız. Şimdi gidelim artı 8 kasalım. Ben bir drop alırsam, bir şey yaparsam size tekrardan göstereceğim. Aslında burada da müsaade istedim ama arkadaşlar görmüyor beni. Görmemezlikten mi geliyor, ne oluyor bilmiyorum. Yazıyorum, cevap vermiyor. Sanırım PM'si kapalı. Bilmiyorum. Karus biraz çok farklı ya. Güzel oynuyorlar. Keşke oynayabilsek biz de böyle. Neyse. Yine arkadaşımızdan The Ark teşekkür ederiz. Başka zaman diyelim. Maalesef iki yerde dolu dostlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi Maradona ineceğim. Maradona'da bir şeli kırdıracağım. Ondan sonra birkaç tane şey var bankada. Onları satabilirsem satacağım. Satamazsak Allah kerim. Yapacak bir şey yok. Bugün günü pazarla kapatmak istiyorum. Bir şey yapamadık. Bir level atlayabildik sadece.
Ben anlamadım. Slotlar dolu. Çok dolu. Bütün slotlar dolu. Belki de Guard 8 kasarız. Şimdi bir montajla uğraşacağım. Montaj bittikten sonra belki Legion'larda, Logo gruplarda şey yapabilirim. Artı 8 kasabilirim. Bakacağım. Şimdi düşünme aşamasındayım. Ben biraz pazar kuracağım. Montaj işimi bitireyim. Ondan sonra bakacağım. Şimdi dostlar üzerimde 3 tane Upgrade Scroll vardı. Onu hemen buy pazarına atacağım. Bir şeyler kesmeye kalkarsak kitap lazım oluyor. Kitap almam gerekiyor. Mecbur onu yapmam gerekti. Elimde bir tane Linen artı 7 var. İlk videonun gazabına uğramıştım. 45 dakika videoyu şey yapamamıştım. Artı 7'ye bastım. Bir tane Old Mace, bir tane Old Short Blade var. Bunu bilmiyorum, kırdıracağım ya. Şunları pazara koyup satmayı deneyeceğim. Ondan sonra neler yapacağız bakalım. Şimdi pazarımı kurdum. Biraz pazarda dursun. Belki ufak tefek alınır. Bunu kırdıracaktım ama bunu da koydum 100K'dan. Belki alan olur. Bize kitap parası lazım şu anda. Ufak farm atmam gerekiyor. Biraz para kazanmam lazım. Bunu 500K'dan koydum. Bilmiyorum alınır mı? Piyasada yok, hiç yok. Old Mace'ler 95. Old Short'ta 95K'dan koydum. Bakalım. Umarım alınır. Dostlarım şimdi pazarı böyle bırakıyorum. Sabaha kadar bırakacağım. Alınır mı bilmiyorum. Belki alınır bir şeyler. Çünkü yarın işe gitmem gerekiyor. İşten döndüğümde ilk işimiz artı 8 kasmak olacak. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ya da MPRH de kasabiliriz. Bilmiyorum. Şu an çok kararsızım. Şunun MPRH olsaydı çok daha iyi olurdu. Pazar sabaha kadar burada duracak. Umarım satılır. Ufak çaplı bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hoşça kalın.